Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle YSS oynayacağız. Bakalım neler yapabileceğiz. Khufra ile oynayacağım. Solo girdim. Hiçbirini tanımıyorum. <laughs> Bakalım soloda kanser mi olacağız yoksa güzelce oynayabileceğiz mi? Abi TR'de bile 23 MS var. Yani oyun güncellemeden sonra çok sıkıntı olmaya başladı. Bağlantı problemi. Bakalım görelim ya. Takım güzel oldu bizim. Karşıda gayet güzel. Karşıda Chang'e var, Silvanna var, Granger var, Lolita var ve Baxia var. Bakalım ya. Oynamaya çalışacağız. Şöyle bir karşının spellleri iki tane. Aman aman. Aman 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 aman. Ulan oğlum. Nasıl geldin lan bir anda, korktum var ya. Onu alabilir miyim? Güzel abi. Hemen gel. Ona mı? Tamam. Hadi gel buraya itelim. Onu sonra alırız. Sıkıntı yok. Şuna bir tur vuralım. Şunu birazcık dürteyim. Güzel alev atışını aldık. Ne yapıyorsun lan deli? <laughs> Gel bakalım. Gel kardeşim, bırak onu gel. Hemen şunu alalım. Gerek yok oğlum böyle şeylere ya. Mid lane'in görüşü yok. Şunu hemen almam lazım. Güzel. Gel bakalım. Ormanım duruyor. Orman alacağım da öncelikle şurayı bir yitelim. Güzel. Change'le Baxia'nın görüşünü aldım yukarıda. Bize doğru geliyorlar büyük ihtimal. Çık kardeşim bir tur. Şöyle biraz bekleyelim. Alırız bunu ya. Gel bakayım. Deneyeceğim. Güzel. Gel bakalım. Her şey güzel. Şuna da bir tane yapıştırsam. Sen git git yukarı git. Güzel abi. 2'de 2 attı Zesk. Şu an için güzel. Şöyle bir de ultimizi vuralım. Şuna bir kafasına vurayım da. Gel bakalım. Aman aman. 4 oldu abi. Sıkıntı o. Şu ormanı hemen alalım ya. Ben tek takılırım burada kardeşim. Fiskem var. Gidin takılın yukarıda güzelce. Şunu bir alalım. Orman itemini ilk hemen alacağım abi. Orman itemi çünkü çok fazla hasarı vurdurabiliyor karaktere. O değil ya. Harbi çok tatlı ya karakter. Hadi.
Oğlum sen ciddi misin? Hadi. Güzel. Güzel de öldük. Hadi. Kaç. Ya oğlum ya, kaçamadık. Kaçsaydım güzel olacaktı. Güzel. Zesk geldi. Tut abi. Tut. Kes kes kes. Güzel. En azından boş ölmemiş olduk ya. Abi şu MS'in sıkıntısını bakın daha görüyor musunuz ya? 120'de sabit yürümüyor çar. Yani niye bu kadar çok kesilme oluyor bilmiyorum ya. Şunu hemen alalım. Şöyle bir bakalım. Şuraya bakalım. Yok. O değil de harbiden çok tatlı olmuş ya karakter. Yani hasarı çok fazla, okun menzili fazla. Şöyle bir basalım. Oradan bir şeyler çıkabilir bize. Şuna birazcık hadi. Kaçmasın. Öldün kardeşim. Bırak. Güzel abi. Hemen şurayı da yitelim. Yukarı fight'a git kardeşim sen. Ben burayı almam lazım. Güzel. Zesk yine aldı killini. Abi Zesk güzel oynuyor ya. Şöyle hemen şurayı da yiteceğim arkadaşlar. Şu. Sadece atak hızına ayakkabı alıyorum. Ondan sonra full hasar kasıyorum. Çünkü atak hızına cidden gerek yok karakter. Şöyle bir bakalım. Güzel. Hemen şurayı düşürelim. Ormana döneceğim. Yukarıda görüşler olduğu için rahatça takılıyorum burada. Şöyle şurayı da itelim. Çıkarız oradan yani gel. Aman aman aman. Sonra ulan buna oyun yapar mıyım? Oyun yer miyiz acaba? Yok abi, hiç gerek yok ölmeye. Ölürsem geri düşeceğim çünkü. Ultime 43 saniye var. Şöyle şunu da yitelim. Şunu da alalım. Gel bakalım. Ölmek istemiyorum abi ya. Öldüğüm zaman çok sıkıntıya düşüyor çünkü. MS falan çok geliyor karaktere ya. Şurayı hemen yitelim abi. Şurayı alabilir miyim? Gelir mi sence o ya? Elimiz şunda dursun. Ya genelde kule mantığına, oyunu tutma mantığına bakıyorum oyunda ya. Oğlum bırak.
Hadi. Hadi. Ya sen nereden geldin kardeşim? <laughs> Adam tekerlek gibi geldi ya. Tekerlek gibisi fazla oldu. Tekerlek oldu geldi adam valla. Şöyle bir bakalım, Lolita keser mi? Yok, kesemedi, güzel. Abi şu Baxia bela oldu başıma ya. Pislik herif oradan sağdan soldan her yerden çıkıyor. Kesiyordum bu arada ha. Çok kinlendim pezevenge. Birazdan ensesine vuracağım onu. <laughs> Gel bakalım şöyle redimizi alalım. Düm takatım. Ya yanımda güzel bir tank korusa sıkıntı olmaz. Şimdi solo girdiğim zaman bu sefer karakterin de yani şeyi belli. Potansiyeli belli. Yani belli bir yere kadar kaçabiliyor. Hemen geliyorum oraya da. Oraya bir şey yapamayız ya. Gel bakalım. Zesk'in böceği çok tatlı değil mi? Aha, hadi. Hadi. Güzel abi. Hemen alalım şu kuleyi. Gel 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 gel. Görüyorsunuz abi, range'i çok fazla ya. Yani gayet iyi vuruyor. Hasarı yüksek. Oyun başı oyun sonu her zaman. Aha, açar mıyız? Gel. Keseriz. Keseriz kardeşim. Bak şu an kestik, görüyor musun? O niye o kadar fazla vurdu oğlum ya? Of. 4.5K'da adam. Harbi önde duran yok ki, kime karşı şey yapıyoruz yani. Bütün agroyu biz alıyoruz abi yeminle. E kardeşim kes artık. Hoppala. Baksana iki tank beraber oynuyor abi. Hadi bakalım. Kes onu. Çık bak, arkadan geliyorlar. Gel bakalım. Şöyle hemen şurada bir duralım. Şöyle yenilenmesini bozduk. Güzel en azından. Abi bu nasıl bir tank ya? Ben hayatımda böyle bir tank görmedim ya. Çok garip bir tank abi. Vallahi diyorum, karşının mavisi çıktı. Karşının mavisi çıktı, gel. Alabilir miyiz? Sattı bu. Oğlum sattı, vursanıza ya. Yok yani neyi bekliyorsunuz çözemiyorum ki.
Adam kütür kütür satıyor, hala mal gibi bekliyor bizimkiler ya. Benim red çıktı da karşıda da red çıktı. Karşınınkini almak daha mantıklı. Bak şu an aldık, görüyor musun? X-Borg da ayrıldı. Altta öyle bir farm var ki abi. Şu Lord'u mu? Okey. Gel bakalım. Alırız bunu. Hadi. Güzel abi. Lord'u aldım ben. Çık. Zorlamaya gerek var mı? Çık kardeşim. Dım tıkı dım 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 dım. Ya da şöyle yiyip bitirmeyi mi alsak? Ne alsak abi? Şöyle bir bakalım. Yiyip bitirmeyi alalım ya. Yiyip bitirme iyi oluyor. Yani can çalma konusunda güzel oluyor karakteri. Şöyle biraz toparlansınlar. Gel bakalım. O, bak. Tut onu. Çık geri. Çık geri abi bak. Satmaya gerek yok. Çık. Çık abi, çık çık çık. Vallahi kafamıza vuracaklar orada. Keseriz orayı. Hadi. Hadi. Güzel abi. Hii. Allah cezanı vermesin be. Yıldırım gibi geliyor adam ya. Abi solo girince vallahi çok ölüyoruz ya. Harbi yapacak bir şey yok çünkü koruyan tank yok abi. Adamlar kill peşine koşuyor. Yani ne ADC'yi koruma şeyi var ne bir şey var. Adamlar iki tank geliyor ADC'ye pusu kuruyor. <laughs> Psikopat mısınız oğlum? Şöyle bir bakalım. Lord. Gelişmiş Lord'u alsaydık 12. dakikada daha iyi olacaktı da o tutabilir misin onu? Gel bakalım. Geldim ona. Geldim ona. Hadi. Güzel abi, kestik. Sıkıntı yok. Hemen şöyle bir ultimi basayım. Aha. Hadi. Hadi. Kes. Kes lan. Güzel abi. Hadi. Çık abi, oradan hasar almayalım.
Oradan hasar almamam lazım. Fiskeleyecek o.
Enemy rampage.
Geliyorum da seni keserim bak. Kardeşim sen. Aha. Hadi. Hadi. Çık bir tur. Çık bir tur ya. Çık ya. Allah senin gibi belanı vermesin. Çık ya. Kardeşim kesiyoruz tankı. Kesiyoruz da bizi koruyan yok. Anlayamadım ki. Tank kendi kafasına göre gidiyor sağa sola. Zesk al kardeşim. Helal olsun al. Al pezevenk herif al. Biz tankı korumaya gidiyoruz abi. Tankın bizi korumaya niyeti yok çünkü.
Lord resurrecting soon.
Lord'u almamız lazım. Lord alırsak oyunu kazanabiliriz. Yoksa babayı alırız yani. Şöyle bir tur vuralım oraya. Güzel abi. Kill bende kaldı.
Enemy has been slain.
Yok abi baksanıza yani şuraya. Hadi.
Request backup.
Yok yani hadi.
Shut down.
Güzel.
You have slain an enemy.
Hadi bakalım. Yani tanktan başka vurabileceğim bir şey yok kardeşim. Tanka niye vuruyorsun diyorsun da önde tank duruyor yani adamların. Bizimki gibi salak gibi şey durmuyor ki. Koruyor adamlar. Gel bakalım. Şu Lord'u hemen alalım. Red'imi niye çalıyorsun ki kardeşim yani? Gel bakalım gel. Bak şimdi nasıl çaldırıyoruz Lord'u, izleyin. Gördün mü? Tut onu, tut tut. Allahsızsın, tut onu. Biliyordum çaldıracağımızı ya. Vallahi biliyordum ya.
An ally has been slain.
Dım takı dım. Dım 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 taka. Ya şuna bakar mısın abi ya? Vallahi sıkıntılı. Gidiyor takım şeyi nedir onlar, tankı en önde duruyor, durmuyor. Ne koruyor ne bir şey ediyor.
Our turret is under attack.
Takılıyor keyfince.
Our turret has been destroyed.
Hadi bakalım gel. Hadi bunları kes bakalım nasıl keseceksek.
Our turret has been destroyed.
Çık geri çık.
Our inhibitor turret is under attack.
Hadi bakalım, gel gel gel. Şu kuleyi tutalım en azından ya.
Inhibitor turret is under attack.
Allah cezanızı vermesin ya.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Al bakalım. Kes şunu. Kes kardeşim ya. Kes.
Kill. Shut down. Double kill.
Hadi. Hadi. İyi be. En azından kestik. Kestik de. Bizim şu kulelerin haline bak. Allah X-Borg gibi senin belanı versin. Geri zekalı.
Our turret has been destroyed.
Vay vay. Can çalmaya ihtiyacım var abi. Şunu bir satalım. Şuradan en son bir şu savunmayı alalım. Direkt savunmaya yöneleceğim ya. Yok abi, ben keserim. Bak, kesmekten yana sıkıntı yok. Beni şey yapacak karakter yok. Koruyacak. Allah senin gibi tankın belasını vermesin ya. Gel bakalım. Şu oyunu kazanmamız lazım abi. O kadar emek verdim ya. Gel bakalım. Gel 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 gel. Silvana'yı tut. Hadi. Hadi bakalım. Tutun lan birini ya. Şöyle bir bakalım. Oyun sıkıntılı abi ya. Vallahi sıkıntılı. Güzel bir fight yapıp bitireceğiz. Yoksa yok. Hadi. Hadi güzel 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 hadi. Hadi kardeşim. Hepsini keseriz ya. Güzel abi. Bitirir miyiz? Dönsün biri ya. Biri dönsün abi. Geç şuraya, kes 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 kes. Hadi. Geldiği anda keseceğim onu. Bitirmemiz lazım oyunu, hadi. Bitir abi şu oyunu ya. Bitir lan, kuleye kitle kuleye. Kuleye kitle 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 kitle. Of. Kazandık bu oyunu. Efsane bir oyundu arkadaşlar. Abone olmayı lütfen unutmayın kanalıma. Lütfen rica ediyorum, bana destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.